Ee, bakın bir şey söyleyeyim.
Buyurun.
Bugünlerde bu önümüzdeki süreçte Türkiye'nin başına en büyük bela cinsiyet eşitliği teorisi olacak. En büyük bela bir numara Türkiye'nin gündemine oturacak. Şimdi şimdi şöyle, cinsiyet eşitliği Türkiye'de yanlış lanse ediliyor.
Nasıl? Nereden geliyor?
Kadın ve erkek eşitliği değil.
Kadın erkek eşit.
Altını çiziyorum. İki kadın evlenirse erkek, şey aile, iki erkek evlenirse aile, bu anlama geliyor. Bunu hazırlıyorlar. Şimdi soru soruyor. Bakıyorum ben muhabir. Efendim cinsiyet eşitliğine nasıl bakıyorsunuz diyor. Da diyor ki kadın erkek eşit olmalı diyor.
Kadın erkek eşittir diyor.
Şöyle sorsa, efendim oğlunuz erkek bir damat da ister misiniz dese yumruğu yer değil mi? Ya da kızınız kız bir damat ister mi? Ya bunu hazırlıyorlar.
Ama şimdi çok güzel bir yerdesin.
Evet. Evet.
Ee, isim vermeyelim. Hani çok yaygın olan bir artık e, dijital platformda yalnızca bu ilişkileri insanlara veya izleyicilere format format yavaş yavaş çok sempatikmiş gibi e, vermeye başladılar.
Bakın doğrudur.
Doğru mudur?
Ben şimdi dün bir spor kulübü ismi vermiyorum. Cinsiyet eşitliği eğitimine hazırız demiş. Ben tweet attım, işiniz bu mu sizin diye. Altındaki yorumlara bakıyorum. O spor kulübüne neye karşısın diyor. Yani şimdi bu tip zombilere ne yapacaksın? Ya kardeşim ben spor kulübüne karşı değilim. Türk ailesini dönüştürmek için bir proje bu. L G B T projesi. Finansörü de Soros Türkiye'de. Ve şimdi belediyeler bayraklar asıyor filan. Ne oluyor kardeşim, burası Müslüman bir ülke ya. Eğer çocuğunun, e, e, kız çocuğunun lezbiyen olmasını, erkek çocuğunun eşcinsel olmasını istiyorsa çıksın bunu açıkla söylesin. Değilse kalkıp da bu millete niye bunu empoze ediyorsunuz? İşte burada yirmi bir, yirmi birinci yüzyılda teknolojik dönüşümle, dijital dönüşümle beraber sosyolojik dönüşümü de planladıkları bir mekanizma var. Bunlar yeni şeyler değil. Türkiye'deki siyasiler halka şirin görünmek için tabii tabii yanayım diyor. Ben şimdi İmamoğlu dedim ki bir televizyon programında ilk işi cinsiyet eşitliği komisyonu teklif etti. Ya koskoca İstanbul'un başka işi yok mu kardeşim? Sen niye bu milletin ailesiyle oynuyorsun? Ben bunu siyaseten eleştirmiyorum ki. İmamoğlu olmasa başka bir olsa aynısını söylerdim. Bu partiler üstü bir olay. Buna partizanca bakmamak lazım. Ben ne diyorum kardeşim?
Siyaset.
İmamoğlu niye? Ya İmamoğlu'nu değil derdim. Bilmiyor diyorum. Bilmiyor. Birinin ona ya kardeşim bu proje Soros'tan gelen iki bin yedide Avrupa Birliği müktesebatına sokulan iki bin on beşte Davos'ta Türkiye'de oraya gidenlere dikte edilen bir proje. Bakın projenin finansörlerine ve sahiplerine, yerli ve milli değil. Bu akıl öyle değil. Türk milletinin de toplumsal bir dönüşüm peşindeler. Buna imza atan bizim Milli Eğitim Bakanlığı deneme için pilot okullar vardı. Olayı anladı ve durdurdu. Partiler üstü bakmak lazım. Eğer Türk milleti tarihine, kültürüne, çocuklarına sahip çıkacaksa bunda önde gidenlere hop dur demesi lazım. Kadın Erkek Eşitliği Komisyonu kur, eyvallah. Aile Komisyonu kur, eyvallah. Ama sen cinsiyet eşitliği dediğinde Batı'daki e, Papa Fransa'ya gitti. Bir açıklama yaptı. Lanet olası dedi eğitiminizde ideolojik olaraktan, yani pagan ideolojisi olaraktan, pagan derken Erhan Altunay'ın pagan ismini kastetmiyorum.
<laughs> Selam olsun Erhan Hoca'ya.
İdeolojik olaraktan cinsiyet eşitliği dersi veriyorsunuz dedi Papa. Batı kendi içinde bununla kavga ederken biz de bir tane daha Diyanet'ten çıkıp da ne oluyor demiyor. Kardeşim siz Diyanet değil misiniz ya? Görmüyor musunuz bunları?